Geçtiğimiz hafta sonu bildiğiniz gibi Bursa'da çok ciddi bir yangın badiresi atlattık. Uludağ Üniversitemizin arazileri, ormanlık alanlarına kadar sıçradı. Üniversitenin kampüsün bir kısmı da yandı ve e, hatta e, yurtlardan öğrencilerimiz boşaltıldı tedbir olsun diye. E, Bursa'da son on beş gündür çeşitli noktalarda çeşitli yangınlar çıkmaktadır mevsim itibariyle. Her yıl bu mevsimde hem ülkemizde hem de Bursa'mızda e, çeşitli noktalarda e, insan sebepli etkenlerden kaynaklı birçok yangına maruz kalmaktadır ormanlarımız. E, gördüğünüz gibi burası hemen karşımız Yunuseli Havaalanı, Bursa şehir merkezinde kalmaktadır. E, şu an Bursa Yunuseli Havaalanı Bursa Büyükşehir Belediyesi, Bele, Bursa Büyükşehir Belediyesi Burfaş işletmesi işletmektedir. Amatör havacılık için kullanılmaktadır. Elbette ki güzel bir çalışma ama lakin geçtiğimiz yıllarda buranın yerel yönetimler tarafından imara açılması da söz konusu olmuştur. Tam o yıllarda ülkemizde Marmaris'te büyük bir felaketle, yangınla karşı karşıya kaldık. O dönemde derneğimiz doğader ve paydaşlarımızla birlikte Yunuseli Havaalanı'nın Bursa'mız için ve bölgesi için yangın söndürme üssü olarak kullanılması, yangın söndürme filosunun oluşturulması talebinde bulunmuştuk. Niye bulunmuştuk? İşte bugünleri öngörerek bulunmuştuk. Çünkü Bursa'da da bir yangın, yangın ve yangınlar çıktığında hava, hava müdahalesinin kolay ve rahat olması için önermiştik. Kara müdahalesi kadar hava müdahalesinde yangınlarda çok önemli olduğunu biliyoruz. Ee, Yunuseli Havaalanı'nda bu konuda yapmış olduğumuz araştırmalarda, e, çalışmalarda öğrendik ki bu konuda e, yeterli olan, pisti buna uygun olan bir havaalanı. Bir de e, yapı olarak e, bir de bulunduğu konum itibariyle de e, hava üssüne niçin uygun? Çünkü hemen şu sırtı açtığınızda arkası Marmara Denizi, e, sağımızda Uluabat Gölü, solumuzda İznik Gölü, hemen üstümüzde Çınarcık Barajı, Doğancı Barajı, e, Nilüfer Barajı, Kayapa Göleti, e, Çalı Göleti, Gölbaşı, yani birçok yerde de aynı zamanda e, su ve sulama amaçlı barajlarımız var ve göllerimiz var ve denizimiz var. Hem e, uçaklarımız açısından hem helikopterler açısından su al- alabilecek birçok nokta var.
O yüzden örneğin Bursa'da bir helikopter var, yangınlara müdahale ediyor. Nereden kalkıyor helikopter? Orman Bölge Müdürlüğü'nün pistinden, yani hemen Orman Bölge Müdürlüğü'nün olduğu noktada etrafında artık gördüğünüz gibi gökdelenlerin yavaş yavaş dikildiği, inme ve kalkma açısından pist uygunluğun olmadığı bir nokta. Ama biz Yunuseli Havaalanı'nı hem ya bundan sonraki süreçte imar tehlikesini atlatmak, yani o sürece açılmaması, hem de bölgemizde Bursa, Balıkesir, Çanakkale, Bilecik, Yalova, Kocaeli, İstanbul, Edirne, Çorlu'ya kadar uzanabilecek bir aksla ve Kütahya'ya da kapsayacak bir aksla hava üssü, güçlü bir hava üssü oluşturulabilirse, oluşturula, güçlü bir hava üssü oluşturulabilirse burada bütün bu e, aksta ciddi bir e, yangın önleyici, yangına müdahale edici bir oluşum olmuş olur. Bu konuda da e, hem Orman Bakanlığı'nın hem Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin, yerel yönetimlerin bu konuda bir çaba sarf edip bu, bu alanın yangın söndürme filo üssü olarak kullanılmasına, ona hizmet vermesine, aynı zamanda bu alan tatbikatlara da uygun bir alan. Bu, bu anlamda eğitimlerin verileceği, verilebileceği de bir alan burası. Bursa'nın yüz ölçümünün yüzde kırk dördü ormanlık alanlardan mevcuttur. Hemen karşımızda Uludağ ve Uludağ Milli Parkı koruma altında olması gereken bir alan. E, etrafı hemen karşımız Katırlı Dağları, e, e, Karadeniz, Balkanlar aksında bu Marmara bölgesindeki en önemli ormanlık alanlardan biridir Bursa. Artık bütün dünyada ve ülkemizde e, küresel iklim krizi, küresel iklim değişikliği nedeniyle de çok ciddi felaketler yaşanmaktadır. Seller, depre, e, seller, depremler, yangınlar, e, afetler yaşanmalıdır. Ülkemizde acilen bir Afet Bakanlığı da kurulmalıdır. Bunlara bir bütüncül hareket edilip Afet Bakanlığı bünyesinde oluşturulacak eylem planlarıyla, acil eylem planlarıyla bunlara müdahale edilmelidir. Ee, ama şöyle bir gerçek var ki e, Bursa'daki bu yangına İzmir'den hava söndürme uçağı geldi. Yani İzmir'den, aynı zamanda İzmir Selçuk'ta da yangınlar vardı. Yani İzmir'den buraya bir hava uçağının gelmesindense bizim burada bu olanağımız varken bu olanağı değerlendirip burada bir yangın söndürme filosunun acilen kurulmasını talep ediyoruz.
Türkiye'de çıkan yangınların onda dokuzu insan kaynak, insan kaynaklı çıkmaktadır ve bu yangınlara baktığımız zaman da çok büyük alanları etkilemektedir. Geçen sene bir yirmi yedi Haziran tarihleri arasında çıkan yangınlara baktığımız zaman yüz on yedi yangın yüz on dört hektar alanı etkilemiştir. Fakat bu seneye baktığımızda beş yüz otuz iki yangın çıkmıştır ve bu yaklaşık dört bin dokuz yüz kırk üç hektarlık bir alanı etkilemiştir ki bu yüzdesel oran, oranda çok yüksek katlar vermektedir bize. Bunun dışında iklim krizinin de etkileriyle yangınlara destek vermektedir. İklim krizi tek başına tabii ki de bir yangın sebebi değildir. Ancak uzun süren sıcaklıklar, kurak dönemlerin fazla sürmesi ve bağıl neminin düşmesi orman altı bitkilerinin daha hızlı kurumasına, alevlerin daha artmasına ve yangına destek vermektedir.
Yine yapılan çalışmalar göstermiştir ki yangınların en fazla oranı enerji tesislerinden kaynaklanmaktadır. Bunu anız yakma, kundaklama, sigara, mangal ve benzeri gibi etkinliklerle devam ettirmektedir. Biz bu yüzden dolayı Bursa'mızı ve Türkiye'mizi korumak için orman yangınlarına daha dikkat çekilmesini, farkındalık sağlanmasını ve buna önlem alınmasını istiyoruz. Bundan dolayı da bilimsel verilerle ve hani daha efektif olması için Yunuseli Havalimanı'nın bizim Bursa'da bir yangın kurtarma alanı, afetler için çalışma alanı olmasını talep ediyoruz.